Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl zorluk modu yapılır onu göstereceğim. İlk olarak oyun modunu ise yaratıcı yapıyorsun. Zorluk modu ise çok kolay yaparsınız. Eşyalar ve canavarlar zarar vermez. Canavarlar da gelmez. Kolay yaparsanız daha az yanar. Normal ise de canınız yanar. Zor da zombi de kapıyı da kırar. Ben kolay seçiyorum. Burada tohumunuzu giriyorum. Mesela bir tohumunuzu yazacaksın. İster eski seçebilirsin. İster sonsuz. İster düz de kullanabilirsin ama düz her şeyi yapabilirsin. Sonsuz olarak doksan beş kırk yedi elli yirmi yedi yazıyoruz. Bu bir tohum kodusu gösterecektir. Evet, şimdi başlıyoruz. Oluşturuyoruz. Dünya oluşturuyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi dünyamız hazır. Şimdi buralarımızı da zombi koyacağız. Şimdi üzerine de hayatta kalma yapacağız. Bak, zombiler de gelir. Zombiler size de saldırmaya da başlar. bir H P de can da yer. Canavarlardan kurtulmak istiyorsan çok kolay yapıp bak kurtulmuş oluyorsun. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bay bay.